Kıymetli hemşerilerim, değerli Adıyamanlılar, altı Ağustos sabahın erken saatlerinde Adıyaman'a içme suyu sağlayan Havşeri İsale hattımızda eski boruların yeni borularla değiştirilmesi, yani deplase çalışmaları başlamıştı. Bu çalışmalar tüm ekiplerimiz tarafından otuz altı saatlik büyük bir operasyonla başarıyla tamamlandı. Sorunun giderilmesiyle birlikte şehre su arzını sağlayan Havşeri İsale hattına su verilmeye başlandı. Ancak bu gece akan suyun çamurlu olduğu çalışmalar sırasında özellikle hata bulaşan ve karışan çamurlar nedeniyle suyun tam anlamıyla berraklaşmadığını gördüğümüz için gece boyunca tüm depolarımızda sular tahliye edildi ve şu an itibariyle suların berraklaşmasıyla birlikte şebekelere suları vereceğiz ve kısa süre içerisinde yurttaşlarımız suyla buluşacak. Ancak suların tam olarak berraklaşıncaya kadar, temizleninceye kadar sadece kullanma suyu olarak kullanılmasını öneriyoruz. İçme suyu olarak tam sular berraklaşıncaya kadar kullanılmamasını öneriyoruz. Süreci takip ediyoruz. Sular berraklaşınca ikinci bir açıklamayı yapacağız ve bu süre içerisinde yurttaşlarımızın, hemşehrilerimizin, kıymetli Adıyamanlıların göstermiş olduğu duyarlılık, göstermiş oldukları sabrı için de teşekkür ediyoruz. Birlikte Adıyaman'da altı Şubat'ın yaralarını saracağız ve şehrimizin su ihtiyacı başta olmak üzere tüm altyapı ve üst yapı çalışmalarını da aralıksız yerine getireceğiz.